Sonra bu diye e, bir önceki getirdiğimiz hayvanın ikizi herhalde değil mi?
İkizi abi aynen.
Bu, bu hayvan bir önceki yüz yirmi beş kilo almış otuz beş günde.
yüz yirmi beş. Doğru abi.
Bakalım bu kaç kilo almış? otuz beş gün önceki kilosu neymiş abi bunun?
dört yüz altmış abi.
dört yüz altmışmış şu anki kilosu.
beş yüz altmış.
beş yüz altmış iki kilo. beş yüz altmış diyelim, yüz kilo almış abi bu da.
Aynen abi. Tam yüz kilo.
Yani bu da çok güzel bir kilo almış. yüz bölü otuz beş dediğimizde günlük iki nokta sekiz yüz elli yedi gram çalışmış.
Maşallah. Maşallah.
Öbürkü üç buçuk kilo çalışmış. Bu iki nokta sekiz yüz elli yedi gram çalışmış günlük. Çarpı otuz dediğimizde aylık seksen beş kilo almış. Yani seksen altı kiloya yakın bir kilo almış. Çok da güzel gitmiş.
Maşallah abi.
Ee, bu hayvanımız da ne yiyor günlük olarak onu da söyleyelim.
Öbürünle aynı abi. sekiz kilo arpa.
Arpa fileke yiyor sekiz kilo.
Arpa flekili. Ee, bir buçuk kilo rota yem yiyor.
bir buçuk kilo rotayem.
iki buçuk kilo da sap saman ot yiyor.
iki buçuk kilo da ot sap saman yiyor.
Doğrudur.
Arkadaşlar bu kiloları siz de aldırmak istiyorsanız videonun sonundaki bayi numaralarını arayın, siparişlerinizi verin. Profesyonel rasyon desteğini de bizden alın. Şimdi Soner abi bir de şunu söyleyelim izleyenlerimize. Sen diyelim hayvanları aldın geldin.
Söyleyeyim. Evet.
Biz sana bir rasyon yapıyoruz.
Doğrudur.
Yemi gönderiyoruz. Bu şekilde kullanacaksın diyoruz.
Evet.
Belli aralıklarla da seni ziyaret ediyoruz.
Tabii.
Doğru mu?
Tabii.
Şimdi bir kere mi rasyon veriyoruz sana? Yani sen bu hayvanı aldın, al bu yemi kullan mı diyoruz sana?
Hayır. Yok. Her, her kırk beş günde bir rasyonu tazeleniyor.
Besi başından besi sonuna kadar her kırk beş günde bir profesyonel olarak müşterilerimize rasyon desteği veriyoruz.
Beşi sonuna, sonuna kadar.
Bizi arıyorlar, tartım sonuçlarını gönderiyorlar. Tartım sonuçlarına göre bir değerlendirme yapıyoruz.
Evet.
Biz kendi aramızda bir değerlendirme yapıyoruz. Düşük alan olanlar olursa, yani elli hayvanın içerisinde on tane, beş tane, on iki tane mutlaka düşük alan oluyor.
Tabii.
Ortalamayı düşürenler oluyor. Bunlara ayrı bir uygulama yaptırıyoruz. Bir parazit uygulaması yaptırıyoruz. Daha sonra alınan e, toplu ahırın canlı ortalamasına göre de tekrar profesyonel bir rasyon yapıp kırk beş gün daha devam ediyoruz. kırk beş gün veya iki ay.
Doğrudur.
Bu şekilde besi başından besi sonuna kadar müşterilerimizin yanındayız. Alın bu yemi kullanın, ne haliniz varsa görün demiyoruz. Doğru mu abi?
Siz, siz de kazanın.
Evet.
Herkes kazansın.
Bunu da çekelim. Bir hayvan daha getirelim.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rotayem, her zaman yanındadır.